İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Eren operasyonlarına Tendürek'ten başladık açıklamasına şehit Eren Bülbül'ü korumak isterken şehit düşen Jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Gedik'in ailesinden destek geldi. Doğu Anadolu bölgesinde başlatılan ve Trabzon'un Maçka ilçesinde 4 yıl önce PKK'lı teröristler tarafından şehit edilen Eren Bülbül'e ithafen başlatılan Eren operasyonlarına aynı sıcak temasta şehit olan Jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik'in Hatay'ın İskenderun ilçesinde yaşayan ailesinden de destek geldi.
Devletimizin başlatmış olduğu operasyonu sonuna kadar destekliyorum. Allah devletimize, milletimize güç kuvvet versin. Ben askerlik yapmadım, raporluyum. Ama gerekirse çağrılırsam ben de giderim. Gece gündüz 24 saat hazırım. Sonuna kadar destekliyorum. İnşallah bitecek ve inşallah bitecek.
Şehit Ferhat Gedik'in annesi olarak neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Bakanıma güveniyorum. İnşallah temizlenir. Hiç terörist kalmaz. Temizlenir. Güveniyorum devlete, millete. Devletimiz sağ olsun.
Diyorsunuz.
Terör bitecek tabii ki. İnşallah bitecek. Devletimiz, milletimiz böyle çalıştıktan sonra herhalde bitecek. Tabii ki bitecek inşallah. Ne diyeyim? Böyle bitecek. İşte. Şehit Eren Bülbül'ü korumak için üzerine yatıp da 41 kurşun yiyen 41. yaş gününde, doğum gününde toprağa giden benim oğlum kahramanca şehit oldu orada.